Şimdi wrap'imizin kolay yapabilmemiz için esnek olması çok önemli. Hani sert olan kumaşlarda tabii ki de wrap yapabilirsiniz ama yeterli derecede el alışkanlığı kazanmış olmanız gerekiyor. Bakın wrap'imi bu şekilde dümdüz bir şekilde çocuğu konumlandırdığım yere seriyorum. Wrap'imin sağ tarafında kısa, sol tarafında geri kalan uzun kısmını bırakıyorum. Dümdüz yatırdım bebeğimi, ayaklarını bakın şöyle iki tane, şurayı görüyor musunuz? Ayak bileklerinin arasındaki boşluklara denk geliyor. Ayak bileklerinin boşluklarını birbiriyle tamamlıyorum. Bu şekilde gerçek bebeği rahatlıkla tutabilirsiniz. Ağlayabilir, sızlanabilir. Korkmayın. Siz sarana kadar biraz viyaklayacaktır bebek ama sardıktan sonra rahatlayacaktır. Bebeğimi elimle tuttum. Wrap'imi iki parmağımın arasına sıkıştırdım. Sol taraftaki wrap'imi düz bir şekilde bu tarafa getirdim. Şöyle yapayım. Gördünüz mü? Aşağıdan yukarı. Şu o kısa bıraktığımız kısım. Güzel yapabilmek zaten. Şimdi ben onu yapıp nasıl konumlandırdığımı göstereceğim.
Tamam.
Gaye Hanımcığım, hani çekirdekler? Hani gruba çekirdek göndereceksiniz. Haberiniz olsun. Bakalım bakalım. Şimdi ilk sayfadan başlıyorum. Zeynep Hanım, o ne, kedi mi? Kediyi sarmak peki. Göreyim. Kedimiz var, köpeğimiz var, ayımız var. Nelerimiz var ki? Okey. Tamam. Görüyorum herkesi.
İnşallah.
Derin Hanımcığım, aşık oldum. O nedir? Ne tavşan desem değil. Tavşan mı? Güzel ya. Ne güzel sizde oyuncaklar var. Bizde niye yok bunlardan? Bakıyorum. Seda Nurcum da böyle bir tatil havasında. Yapamadık mı biz bir şeyler?
Sorun bir şey, takılan bir şey sorun, kapatacağız şimdi yayını. Merveciğim kaç kere çıktın girdin kız sen? Işıkla anlatsanız keşke. Azıcık da para kazanmayın mı ya? Haksızlık değil mi? Ha, ne dersiniz? Biraz da ücretli ders yapmayın mı? Bana da günah değil mi? Ha? Kimin parası kimin duası. <laughs> Allah razı olsun ya. Sonra ben faturaları size yollayacağım, haberiniz olsun. Kız klavyende mi bir şeyler var? C9K nedir Allah aşkına? Haftaya görüşürüz. Hafta içi Photoshop'a gündüz alacağım herkesi ben. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Eğer sorularınız, çok çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Eğer sorularınız falan da bittiyse artık gidiyoruz.